Sonunda o video çekiliyor. Evet, sonunda. Herkese merhabalar. Ben Yaren, İngilizce öğretmeniyim. Şu an hali hazırda StudyEng Dil Okulum var. 2 yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. Hem de kolejde çalışıyorum. Bakalım iş fırsatları hakkında yeni mezun arkadaşlar ve mezun olacak üniversiteye giden arkadaşlarım için kariyer fırsatları, kolejde çalışmak nasıl bir his, işte CV hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz, iş başvurularımızda neler yapmalıyız vesaire her şeyden konuşacağız. Kahvelerinizi alın. Ben bitirdim videoyu çekmeye çalışırken ama siz alın ve gelin. Şimdi öncelikle iş alanları ve fırsatlardan bahsedeceğiz. İngilizce öğretmenliği okurken biliyorsunuz 3. ve 4. sınıfa geldiğinizde böyle belli bir yetkinliğe ulaştığınızda dil okullarına çalışabilirsiniz, özel dersler verebilirsiniz. Yani kendi alanımızda çalışmak hem bize deneyim katıyor hem de CV'mize böyle bir artısı oluyor tabii ki de. Ama tabii yalan söylemeyeceğim. Şöyle bir şey de var. Şimdi biz iş başvuruları yaparken bazen CV'mize tek aradıkları şey farklı bir özel okulda deneyimimiz var mı? Yani okurken edindiğimiz deneyimleri bazı kurumlar çok umursamayabiliyor. Bu sebeple her zaman yeni bir mezun olarak aslında onların gözünde olacaksınız. Bu sebepten dolayı da çalışma deneyimi size bir şeyler katacak. CV'nizde görünse bile muhtemelen başvurduğunuz okullarda çok da önemsenmeyecek. Bunu söyleyeyim şimdiden ki iş başvurularınızda çok da şey olmasın, yani hayal kırıklığı yaşamayın diye önceden söylüyorum. İkinci olarak şöyle, yani İngilizce öğretmenliği alanı dışında farklı alanlarda da çalışabiliriz. Bence bunun hepimiz farkındayız. İşte online platformlarda ders verme dışında hani bu daha yeni popüler olmaya başladı biliyorsunuz Covid döneminden sonra. Dil kurslarında part-time çalışıp işte anaokullarında part-time çalışıp bu şekilde de devam edebilirsiniz. Yahut işte sadece özel ders vererek devam eden işte evinde stüdyo kuran arkadaşlar da oluyor. Bence o da mantıklı. Tabii onun için de bir çevrenizin olması gerekiyor. Çok kolay bir iş değil. Yani çok stabil bir iş değil. Onun dışında işte çeviri yapabilirsiniz. İçerik üretebilirsiniz. İçerik üretme de çok popülerleşti bu alanda ama işiniz zor tabii. Reklam ücreti vesaire harcamanız gerekiyor biraz popülerleşmek için. Blog yazarlığı yapabilirsiniz. Ama onu da dediğim gibi ek iş olarak olur sanırım. Çünkü şu anda blog yazarlığı eskisi kadar tutulmuyor. Yani bu tarz yaratıcı işlerimiz olabilir. Yine farklı iş alanları da vardır ama onlara çok hakim değilim. Yani işte farklı şirketlere girip oradaki alanlarda da çalışabilirsiniz eminim ki veya işte havalimanında veya hostes olarak da çalışanlar da var. Dileyen bu alanlarda yönlenebilir yani. Bunu demek istiyorum.
Şimdi üçüncü maddemize gelelim. Özel okulda çalışmanın avantajları diye bir şey demeyeceğim. Çünkü ben zaten şu an hali hazırda bir okulda çalışıyorum. Yani size böyle işte sakın çalışmayın tarzı şeyler diyemem ki zaten ben her şeyi bilerek bu işe başladım. Yani giriştim. Aslında iş başvurularımı yaparken her şeyin farkındaydım. Çünkü KPSS istemiyordum ve zaten benim hali hazırda bir okulum vardı, online dil okulum vardı. Ben ekstra bir deneyim kazanmak istedim ve böyle aslında kazandığım deneyimleri da göstermek istedim. Yani bakalım neler olacak, bir sınıf ortamında neler yapacağım vesaire diye görmek istedim ve çok da iyi oldu zaten. Bu durumdan çok da memnunum. Yani hiçbir zaman keşke yapmasaydım demedim açıkçası. De. Yani maddemizi tam anlatamadım. O yüzden maddeye artık giriş yapıyorum. Şimdi özel okulda çalışmak nasıl bir şey? Şimdi öncelikle yaşadığınız şehirdeki özel okulları tabii araştırın. Bir bakın. Sizin için olan artıları, eksileri, işte evinize yakınlığı, bu çok önemli. Bence evinize çok uzak bir okulda şey yapmamalısınız, öğretmenlik yapmamalısınız ama başka tercihiniz yoksa tabii ki yine onlara yöneleceksiniz. Evinize yakın olması önemli. Çünkü uzun vadede bu sizi yıpratabilir. Tabii maaş beklentileri vesaire, bunları kurduktan sonra konuşmanız ve net bir bilgi almanız gerekiyor. Oraya çok girmeyeceğim. İşte tatiller, işte hafta sonu çalışacakmışsınız vesaire. Sizin kriterleriniz neyse bunu da iş yeriyle net bir şekilde konuşmanız lazım. Yani ben bunu istiyorum, bu varsa olmaz vesaire. Sonradan kabul edip ben istemiyorum derseniz bence pek de etik olmaz. O yüzden başta isteklerinizi konuşursanız çok çok daha iyi olur. Yani netleştirip ona göre bir okul seçimi yaparsınız. Biraz daha fazla böyle bir etkinlik yapma durumu olabiliyor tabii. Özel okullarda birçok işte program oluyor, etkinlik oluyor. Özellikle ilkokulda çalışırsanız farklı farklı etkinlikler oluyor İngilizce adına. Bazılarının programı da farklı oluyor İngilizce. Sınıf öğretmeni gibi de olabiliyorsunuz. Yani bunların hepsini çok iyi araştırıp girin. Sonradan pişman olmamak için öyle söyleyeyim. Yani illa her girdiğiniz bir iş başvurusunu hemen kabul etmek durumunda değilsiniz. Farklı yerlerle görüşüp daha sonra tekrar o iş yeriyle de görüşebilirsiniz. Yani her zaman açık bir kapı bırakmak sizin için daha iyi olur. Yani her şey göz önünde bulundurun. Çünkü özel okulda veli toplantıları oluyor, işte normal öğretmen toplantıları olabiliyor. Mesai saatiniz uzayabiliyor herhangi bir sebepten. Ya bunların hepsi zaten sözleşmenizde yazıyor olacak muhtemelen. Bunları iyice okuyup öyle karar verin. Bir tempoya başlayacaksınız. Üniversite bitmiş, artık bir iş hayatına gireceksiniz. Bence başlarda hangi iş olursa olsa çok yorulacaksınız yani. O yüzden göz önünde bulundurun yani. Eve gidip gelme mesafesi, işte sözleşmedeki maddeler, her şeyi göz önünde bulundurun. Size uygun olan bir okulu bulabildiğinizde tamamen %100 uyumlu bir yerde bulamayacaksınız muhtemelen. Kimse bulamaz öyle bir kendine ait iş yeri yani.
Çünkü her iş yerinin prensipleri, işte kuralları farklı oluyor biliyorsunuz. Bize göre düzenlenemediği için %100 mükemmel bir yer bulamayabilirsiniz. Ama size yakın olanı bulduğunuzda iş başvurunuzu yapabilirsiniz. Nereye dikkat etmeliyiz iş başvurumuzda? Bu arada maddeleri buraya yazmıştım, tabletime oradan bakıyorum. Şimdi iş başvurusu yaparken dikkat etmemiz gereken çok kritik iki şey var. Birincisi CV'mizin sade ve net olması ve İngilizce hazırlanması. Neden İngilizce hazırlanmalı? Çünkü biz İngilizce öğretmenleriyiz. Yani gönderdiğimiz kişiler de genelde zümre başkanları oluyor ve zümre başkanları sizin İngilizce CV'nize baktığınızda yani der, gerçekten hazırlık yapmış, İngilizce yazmış. Yani güzel bir etki bırakır. Onu demek istiyorum. Sade ve net dediğim yani böyle çok saçma sapan detaylar olmasın. Yani bence bir sayfaya sığacak şekilde olabilir. Tabii fazla deneyiminiz varsa sığmıyorsa iki sayfada olur. Resminiz de olsun. Yine sade ve güzel, böyle net çekilmiş bir fotoğrafınız. Başvurduğunuz okulun web sitesine de bakın. Araştırın iyice. Oraya da gönderebilirsiniz CV'nizi. İşte vizyonuna bakın, işte misyonuna bakın. İşte neler diyebilirsiniz mülakattan. Belki o okula bir etki bırakmak için iyi bir okulsa mesela işte girmek istiyorsunuz o okula. Bu tarz araştırmalar da yapabilirsiniz. Her şeye bakın arkadaşlar. Her şeye ayrıntısıyla, çok aceleye getirmeyin. İş çünkü adı üstünde hayat boyu sizinle birlikte olacak ve yani gününüzün yarısından fazlasını o ortamda geçireceksiniz. Şimdi gelelim 6. maddemize. Yani bazı mini tecrübeler ve tavsiyeler vereceğim. Yani ilk yılın sonunda muhtemelen biraz böyle şey modu olabilecek. İşte yeter artık çok yoruldum kafası. Bu böyle diyorsanız doğru yoldasınızdır bence. Neden? Deneyim kazanıyoruz. Bu süreçte yorulmamız da çok normal diye düşünüyorum. Tabii yorulmamızın başka sebepleri de oluyor. Onları sizle ayrıyeten de konuşuruz sonra. Aynı zamanda sertifikalar, ek eğitimler, böyle küçük workshoplar. Ben hep her zaman paylaşıyorum English with Yaren hesabında. Bunlara da mutlaka katılalım. Yani kendimizi geliştirmemiz için bu webinarlar, workshoplar birer fırsat. Hem CV'nize de ekleyebilirsiniz bunları gelecek seneler için. Hem de size katkısı olacak yani. Bence bu daha önemli sertifikadan. Son olarak arkadaşlar, bence bana sorarsanız iş bulma sürecinizi evet bence Nisan-Mayıs ayı gibi başlayın. Yani zaten şu an Nisan bitiyor, Mayıs ayındayız. Başlamanız gerekiyor şu andan itibaren. Web sitelerine girin okulların. CV'lerinizi oradan da gönderebilirsiniz vesaire. Ama dediğim gibi çok acele ettirmeyin. Ya ben iş bulamam işte hemen bunu kabul edeyim ilk fırsatta olmasın.
Çünkü ne derler? Acele işe şeytan karışır. Yani o yüzden acele etmeyin. Her zaman kendinize odaklanın. Her zaman. Çok çalışın. Kendinize çalışın. Ekip işini kesinlikle ve kesinlikle iyi bilin. Yani ekip işi öğretmenlikte yine önemli bir konulardan biri. Arkadaşlarınızla bir şeyler hazırlamak durumundasınız. Yani bir kişiden hoşlanmıyorsanız bile bence ekip çalışmasına uyumlu olmak zorundasınız. Yani ben buna inanıyorum. Yani ben çalıştığım ortamda herkesi sevmek zorunda değilim. Ama herkesle anlaşmak zorundayım. Çünkü orada çalışıyoruz hep beraber ve çocuklar için bir şeyler yapıyoruz. Bu sebeple hani kimseye sırtımı dönemem diye düşünüyorum. Ki zaten bu her yerde böyle arkadaşlar. Ben bunu mülakatlarda çok soruyorlar. İşte hani takım şeklinde çalışmaya alışkın mısın? Uyum sağlayabilir misin diye. Çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Dediğim gibi çok çalışın, emek verin. Yani öğretmenlik sadece derse girip çıkmak değil kesinlikle. Bunu da aklınızda bulundurun. Mutlaka ekstra şeyler yapacaksınız. İşte pano hazırlamasından tutun aktivite hazırlamasına kadar. Yani öğretmenliği böyle bilin. Biz üniversitede bu bilinçle geldiğimiz için zaten hani bize fazla yük olmadı bunları yapmamız. Ama eğer size bu bilinçle gitmiyorsanız mutlaka bu size kulağınıza bir küpe olsun. Öğretmenlik sadece derse girip çıkmak değil arkadaşlar. Şaşırmayın işe başladığınızda da. Bu şekildeydi. Birazcık dürüst konuşmak istedim size. Gerçekleri konuştum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Eğer video fikirleriniz varsa da yorumlara bekliyorum. 2 ay sonra falan çekerim <laughs> herhalde. Şaka şaka. Yani bu video bana yapması çok zor geliyordu. Yanlış bir şey söylemekten çok korkuyordum. Bu sebeple çok erteledim sanırım. Ama bir sonraki videolarda örnek ders videoları vesaire ekleyeceğim. Online ders videoları tabii ki. Eğer öyle bir şey eklememi isterseniz yazabilirsiniz. Farklı bir şey istiyorsanız da yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.